Bundan yıllar önce küçük bir Anadolu kasabasında eski bir hamam vardı. Hamamın tarihi Osmanlı dönemine kadar uzanıyordu ve kasabanın en eski yapılarından biriydi. Uzun yıllar boyunca kasabanın halkı burada yıkanır, arınır ve sosyalleşirdi. Ancak zamanla hamamın etrafında karanlık söylentiler dolaşmaya başladı. Kasaba halkı hamamın altında gizemli bir tünel sistemi olduğunu ve bu tünellerin karanlık güçlere ev sahipliği yaptığını anlatırdı. Bir gün kasabanın gençlerinden Ali ve arkadaşları bu söylentilerin doğru olup olmadığını öğrenmek için hamama gitmeye karar verdiler. Gecenin karanlığında hamamın arka kapısından içeri girdiler ve eski, nemli taş koridorlarda ilerlemeye başladılar. Hamamın içi terk edilmiş ve yıkık dökük haldeydi. Duvardaki çiniler zamanla solmuş ve yer yer dökülmüştü. Ali ve arkadaşları merakla ilerlerken aniden eski bir kapı buldular. Kapıyı açtıklarında karanlık ve dar bir tünelle karşılaştılar. Ellerindeki fenerlerle tünelin içine girmeye karar verdiler. Tünel yerin derinliklerine doğru uzanıyordu. Nemli hava ve karanlık çocukların içini ürpertiyordu. Bir süre sonra tünelin sonunda büyük bir odaya vardılar. Odanın ortasında eski bir taş masa ve üzerinde garip semboller vardı. Ali bu sembollerin ne anlama geldiğini merak ederken bir anda odanın duvarlarından yankılanan fısıltılar duymaya başladılar. Fısıltılar anlamadıkları bir dilde konuşuyordu. Ali ve arkadaşları korkuyla geri dönmek istediler ancak odanın kapısı aniden kapandı. Kapının kapanmasıyla birlikte fısıltılar daha hızlı, daha da yüksek bir hal aldı ve odayı soğuk bir rüzgar doldurdu. Çocuklar panikle odanın ortasındaki masanın etrafında toplandılar. O anda masanın üzerinde beliren bir figür gördüler. Şeffaf ve karanlık bir hayalet masanın üzerinde belirerek çocuklara doğru ilerlemeye başladı. Ali ve arkadaşları korkuyla geri çekildiler ancak odadan çıkacak bir yol bulamadılar. Hayalet çocuklara yaklaşırken kasabanın yaşlılarından duydukları eski bir hikaye akıllarına geldi. Efsaneye göre bu hamamın altında eski bir büyücü gömülmüş ve ruhu burada hapsedilmişti. Büyücü karanlık güçlerini geri kazanmak için her elli yılda bir kurban arıyordu. Ali ve arkadaşları bu lanetli hamamdan kurtulmak için bir şeyler yapmak zorundaydı. Ali cebindeki tesbihi çıkararak hayalete doğru salladı ve dua etmeye başladı. Bir anda odanın içi parlak bir ışıkla doldu ve hayalet acı dolu bir çığlık atarak kayboldu. Odanın kapısı yeniden açıldı ve çocuklar hızla tünelden çıkarak hamamdan dışarı fırladılar. Kasaba halkı bu cesur gençlerin hikayesini duyduğunda hamamın kapılarını sonsuza dek kapatmaya karar verdi. Ancak kasabanın yaşlıları hala o eski hamamın altında karanlık güçlerin beklediğini ve bir gün geri döneceğini söylerlerdi.
Ali ve arkadaşları ise o gece yaşadıkları dehşeti asla unutamadılar. Ali ve arkadaşlarının hamamdan kaçışı kasabada büyük bir olay oldu. Herkes hamamın karanlık geçmişi hakkında daha, daha fazla bilgi edinmek istedi. Ancak kimse içeri girmeye cesaret edemedi. Hamam kapatıldıktan sonra etrafı kalın bir duvarla çevrildi ve orada yaşananların üstü kapalı bir sır olarak kalması sağlandı. Bir yıl sonra kasabaya yeni bir aile taşındı. Bu ailenin içinde tarih ve arkeoloji meraklısı genç bir kadın olan Elif vardı. Elif, kasabaya taşındıktan sonra yerel tarih ve eski yapılar hakkında bilgi edinmek için araştırmalara başladı. Hamamın kapalı olduğunu duyduğunda merakı daha da arttı. Eski hamam hakkında derinlemesine bilgi edinmeye karar verdi. Elif, hamamın tarihini araştırırken kasabanın eski kütüphanesinde yer alan eski belgeleri inceledi. Kütüphaneci ona hamamın tarihini anlatan eski bir günlüğü verdi. Günlük, hamamın inşa edildiği dönemden kalma detayları içeriyordu ve ayrıca hamamın altındaki tünellerin bilinmeyen bir geçmişi olduğuna dair ipuçları barındırıyordu. Elif günlüğü okurken hamamın altındaki tünellerin sadece bir kaçış yolu değil, aynı zamanda karanlık bir büyücü tarafından yapılmış bir tür tapınak olduğunu öğrendi. Günlük, bu büyücünün ruhunun hapsolduğunu ve öfkeli bir şekilde geri dönme riskinin olduğunu yazıyordu. Elif, kasaba halkının anlattığı eski efsanelerle bu bilgileri birleştirerek hamamın kapalı kalmasının nedeninin sadece bir güvenlik önlemi değil, aynı zamanda büyücünün ruhunun geri dönmesinden korkulduğunu anladı. Bir gece Elif gizlice hamamın çevresine gitmeye karar verdi. Yanında eski günlük ve bir dizi araştırma notuyla hamamın etrafındaki duvarı aşmak için bir plan yaptı. Hamamın etrafındaki duvarı geçtikten sonra eski taş kapının arkasındaki tünel sistemine ulaşmayı başardı. Tünellere girdiğinde Elif, Ali ve arkadaşlarının keşfettiği taş odayı tekrar buldu. Odaya girdiğinde taş masanın üzerindeki eski sembollerin ve büyücü figürünün hala yerinde olduğunu fark etti. Karanlık ve soğuk atmosfer Elif'in içini ürpertiyordu. Ancak Elif cesaretini topladı ve günlükteki ipuçlarını kullanarak sembolleri çözmeye başladı. Tam bu sırada odanın karanlığında bir figür belirdi. Elif figürün hayalet olduğunun farkına vardı. Ama bu sefer cesareti kırılmadı. Elif, büyücünün ruhunun öfkesini yatıştırmak için eski ritüelleri uygulamaya karar verdi. Tespit ettiği bazı eski duaları ve sembolleri kullanarak büyücünün ruhunu huzura kavuşturmayı başardı. Ritüel tamamlandığında odanın içindeki soğuk rüzgar kesildi ve hayalet figür yavaşça yok oldu. Elif, hamamın içindeki karanlık gücün nihayetinde hapsedildiğini ve kasabanın üzerindeki lanetin kaldırıldığını hissetti. Ertesi gün hamamın duvarlarını yeniden inşa etme ve yapıyı restore etme kararı alındı. Elif'in cesareti ve bilgisi sayesinde hamam eski ihtişamına geri kavuştu ve bir zamanlar karanlıkla özdeşleşmiş olan bu yapı artık kasabanın tarihindeki önemli bir yer haline geldi. Elif, Kasabanın halkına eski hamamın derinliklerinde yaşananları ve büyücünün ruhunun nihayet huzura kavuştuğunu anlattı. Kasaba halkı hamamı yeniden kullanmaya başladı ve bu kez eski günlerin aksine yapının huzur dolu bir yer haline geldiğini hissettiler. Ali ve arkadaşlarının hamamdan kaçışı kasabada büyük bir olay oldu. Herkes hamamın karanlık geçmişi hakkında daha, daha fazla bilgi edinmek istedi. Ancak kimse içeri girmeye cesaret edemedi. Hamam kapatıldıktan sonra etrafı kalın bir duvarla çevrildi ve orada yaşananların üstü kapalı bir sır olarak kalması sağlandı. Bir yıl sonra kasabaya yeni bir aile taşındı. Bu ailenin içinde tarih ve arkeoloji meraklısı genç bir kadın olan Elif vardı. Elif kasabaya taşındıktan sonra yerel tarih ve eski yapılar hakkında bilgi edinmek için araştırmalara başladı. Hamamın kapalı olduğunu duyduğunda merakı daha da arttı. Eski hamam hakkında derinlemesine bilgi edinmeye karar verdi. Elif, hamamın tarihini araştırırken kasabanın eski kütüphanesinde yer alan eski belgeleri inceledi. Kütüphaneci ona hamamın tarihini anlatan eski bir günlüğü verdi. Günlük, hamamın inşa edildiği dönemden kalma detayları içeriyordu ve ayrıca hamamın altındaki tünellerin bilinmeyen bir geçmişi olduğuna dair ipuçları barındırıyordu. Elif günlüğü okurken hamamın altındaki tünellerin sadece bir kaçış yolu değil, aynı zamanda karanlık bir büyücü tarafından yapılmış bir tür tapınak olduğunu öğrendi. Günlük, bu büyücünün ruhunun hapsolduğunu ve öfkeli bir şekilde geri dönme riskinin olduğunu yazıyordu. Elif, kasaba halkının anlattığı eski efsanelerle bu bilgileri birleştirerek hamamın kapalı kalmasının nedeninin sadece bir güvenlik önlemi değil, aynı zamanda büyücünün ruhunun geri dönmesinden korkulduğunu anladı. Bir gece Elif gizlice hamamın çevresine gitmeye karar verdi. Yanında eski günlük ve bir dizi araştırma notuyla hamamın etrafındaki duvarı aşmak için bir plan yaptı. Hamamın etrafındaki duvarı geçtikten sonra eski taş kapının arkasındaki tünel sistemine ulaşmayı başardı. Tünellere girdiğinde Elif, Ali ve arkadaşlarının keşfettiği taş odayı tekrar buldu. Odaya girdiğinde taş masanın üzerindeki eski sembollerin ve büyücü figürünün hala yerinde olduğunu fark etti. Karanlık ve soğuk atmosfer Elif'in içini ürpertiyordu. Ancak Elif cesaretini topladı ve günlükteki ipuçlarını kullanarak sembolleri çözmeye başladı. Tam bu sırada odanın karanlığında bir figür belirdi. Elif figürün hayalet olduğunun farkına vardı. Ama bu sefer cesareti kırılmadı. Elif, büyücünün ruhunun öfkesini yatıştırmak için eski ritüelleri uygulamaya karar verdi. Tespit ettiği bazı eski duaları ve sembolleri kullanarak büyücünün ruhunu huzura kavuşturmayı başardı.
Ritüel tamamlandığında odanın içindeki soğuk rüzgar kesildi ve hayalet figür yavaşça yok oldu. Elif, hamamın içindeki karanlık gücün nihayetinde hapsedildiğini ve kasabanın üzerindeki lanetin kaldırıldığını hissetti. Ertesi gün hamamın duvarlarını yeniden inşa etme ve yapıyı restore etme kararı alındı. Elif'in cesareti ve bilgisi sayesinde hamam eski ihtişamına geri kavuştu ve bir zamanlar karanlıkla özdeşleşmiş olan bu yapı artık kasabanın tarihindeki önemli bir yer haline geldi. Elif, kasabanın halkına eski hamamın derinliklerinde yaşananları ve büyücünün ruhunun nihayet huzura kavuştuğunu anlattı. Kasaba halkı hamamı yeniden kullanmaya başladı ve bu kez eski günlerin aksine yapının huzur dolu bir yer haline geldiğini hissettiler. Elif'in hamamda gerçekleştirdiği ritüelin ardından kasaba eski günlerin huzurunu yeniden bulmuştu. Ancak hamamın restore edilmesi sırasında bazı eski eşyalardan, özellikle de taş masanın üzerindeki sembollerden bazı garip olaylar yaşanmaya başladı. Eşyalar yer değiştiriyor, çeşitli garip sesler duyuluyordu. Elif, hamamın restore edilmesi sürecinde bazı tuhaflıklar fark etmişti. Her ne kadar büyücünün ruhu huzura kavuşmuş gibi görünse de eski tünellerden bazı esrarengiz güçlerin hala etrafta dolaştığını hissediyordu. Kasaba halkı Elif'in deneyimlerinden haberdar olduğu için eski hamamın etrafında dikkatli olmaları gerektiğini anladılar. Ancak merakları onları her zaman büyülemişti. Bir gün Elif'in yakın arkadaşı olan Arda eski hamamın etrafında gezinti yaparken hamamın bodrum katında gizli bir kapı buldu. Bu kapı hamamın restore edilmesinden önce var olduğunu düşündüğü ancak hiç kimse tarafından fark edilmemiş bir girişti. Arda kapıyı açmayı başardı ve altındaki karanlık merdivenlere inip tünellere ulaşmayı başardı. Tünellere indiğinde eski tünellerin köşelerinde bazı yeni semboller ve yazılar keşfetti. Bu semboller büyücünün etkisinin tamamen yok edilmediğini ve hamamın içindeki eski karanlık güçlerin bazı yerlerde hala var olduğunu gösteriyordu. Arda, Elif'e bu bulgularını gösterdi ve birlikte bir araştırma yapmaya karar verdiler. Elif ve Arda eski sembolleri ve yazıları inceleyerek hamamın derinliklerinde eski bir tapınak odasının yer aldığını fark ettiler. Bu tapınak odası büyücünün ruhunun yeniden uyanabileceği veya başka türden bir karanlık gücün açığa çıkabileceği bir alan olarak tasarlanmıştı. Bu tapınak odasında eski bir kitabe vardı. Kitabın üzerindeki yazılar, karanlık güçlerin serbest bırakılmasını sağlayacak bir ayinin detaylarını içeriyordu. Elif ve Arda bu ayinin ne anlama geldiğini anlamak için eski metinleri daha derinlemesine incelediler. Metinler, büyücünün ruhunun tam anlamıyla huzura kavuşabilmesi için bir tür son ritüel yapılması gerektiğini belirtiyordu. Bu ritüel, eski güçlerin ve ruhların tamamen yok edilmesini sağlayacak bir töreni kapsıyordu. Elif ve Arda, ritüeli gerçekleştirmek için kasaba halkını bilgilendirdiler ve ritüelin yapılacağı günü belirlediler.
Hamamın içinde eski tapınak odasında büyük bir tören düzenlendi. Kasaba halkı eski günlerin lanetini tamamen kaldırmak için bir araya geldi. Elif ve Arda eski kitaplardan öğrendikleri ritüeli uygulayarak tüm sembolleri temizlediler ve büyücünün ruhunun kesin olarak huzura kavuşmasını sağladılar. Ritüel tamamlandığında eski hamamın içindeki karanlık güçlerin tamamen yok olduğu hissedildi. Kasaba halkı hamamı bir kez daha kulla- bir açısta kullanmaya başladı. Ancak bu kez sadece tarihlerinin bir parçası olarak bir zamanlar yaşanan korkuların ve efsanelerin kalıntılarına saygı göstererek. Hamam, kasabanın huzurlu bir köşesi haline geldi ve eski günlerin karanlık gölgeleri sadece geçmişin bir hatırası olarak kaldı. Elif ve Arda'nın cesareti ve kararlılığı sayesinde kasaba yeniden barış ve huzur buldu. Hamam sadece bir yapının ötesinde eski zamanların ve bilinmeyenin derinliklerinde yaşayan sırların birer hatırası olarak varlığını sürdürdü. Elif ve Arda'nın ritüeli tamamlayıp hamamın karanlık güçlerini yok etmelerinden sonra kasaba halkı büyük bir rahatlama hissetti. Hamam artık korkutucu bir yer olmaktan çıkmış, huzurlu bir mekan haline gelmişti. Kasaba halkı burada yeniden toplanıp geçmişin hatıralarını anarken Elif ve Arda'nın cesareti asla unutulmadı. Bu hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açın. Destekleriniz bizim için çok önemli. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.